Değerli arkadaşlar, sevgili Xoser T V izleyicileri, Kürt sorununu çözerse Erdoğan çözer lafları, ifadeleri e, uzun bir süredir Kürt siyasal sınıfının bazı kesimleri tarafından dillendiriliyor. İşte bugün de bu İmralı görüş, görüşmeleriyle birlikte bu konu tekrar başka bir versiyonuyla güncellenmiş oldu. Buna tabii Devlet Bahçeli de eklenmiş oldu, M H P Genel Başkanı. Bunlar ikisi bir araya geldi, çözerler diye bir spekülasyon, bir beklenti var. <clears throat> Şimdi Erdoğan'a ilişkin yani çok çeşitli yaklaşımlar var Kürt siyasal sınıfından. Bazıları mesela Erdoğan'ın gerçekten ideolojik olarak Kürtlerin haklarını e, teslim edebileceğine dair bir ideolojik yapıda olduğunu düşünüyorlar. Halbuki Erdoğan'ın böyle bir ideolojik yapısı yok. Yani Kürt meselesinde devletin bilinen faşist sömürgeci ideolojisi ötesinde herhangi bir yaklaşımı yok. Yani Kürtlerin asimile edilmesi ve tarihten kaldırılması yönündeki tutumu itibariyle diğer hiçbir e, sömürgeci rejimin temsilcilerinden farkı yok. Mesela Erdoğan'ın teröristler dağda on beş on altı çocuk yapıyorlar diye bir lafı var. Yani herkes de biliyor ki dağdakiler ne evlidir ne çocuk yaparlar. Burada kastettiği kimler? Kürtler. Nüfuslarını bile problem olarak görüyor. Yine mesela Rojava'da bizzat haritadan işaret ederek Kürtlerin burada yaşaması uygun değildir. Buranın yaşamına uygun değildirler gibi laflar etti. Yani Kürtlerin demografik, demografik olarak başka bir parçada varlığına bile tahammülü yok. Güney Kürdistan'daki referanduma karşı tutumu yine biliniyor. Yani hiçbir şekilde Kürtlerin orada haklarının genişlemesine taraftar olmayacağını ve bunu şiddetle gerektiğinde bastıracağını diğer ülkelerle birlikte belirtti.
E, öte yandan şunu da biliyoruz. Yani Kürt sorununu bir beka sorunu olarak görüyor. Yani bunu defalarca söylemiş durumdadır. Yani Kürtler herhangi bir statü kazanırsa, bölgede bir devletleşmeye gittikleri takdirde bu Türkler için, Türk milleti için ve Türk devleti için bir beka sorunu olacak diyor. Dolayısıyla ideolojik olarak böyle bir tutum yok ama buna rağmen bu tür spekülasyonları yapıyorlar. Yani bunun bir kısmı manipülasyondur ama bir kısmı da saflıktan ve siyasetten geri olmaktan kaynaklanan spekülasyonlardır. Diğer yandan şöyle bir yaklaşım da var. Yani Erdoğan işte pragmatist bir liderdir. Eğer Kürtler seçimlerde Erdoğan'ı desteklerlerse mutlaka Erdoğan onlara karşılık verir. Yani bir takım haklar verir gibisinden. Bu konuda Selahattin Demirtaş e, yıllardır eleştiriliyor. Yani Selahattin Demirtaş seni başkan yaptırmayacağız dedi ya. İşte bu diyorlar çok büyük yanlış bir yaklaşımdı. Ee, eğer Selahattin Demirtaş e, Erdoğan'la birlikte davranmış olsaydı Kürtler haklarını alırlardı. Hatta özellik alırlardı. E, oysa <clears throat> yani gerçekte ise Erdoğan'ın başkan yapılması tamamıyla Kürt meselesinden dolayıydı. Yani bölgede bir takım değişimler vardı. Coğrafyanın değişmesi söz konusuydu. Ve bu coğrafyanın değişmesiyle e, siyasal e, yani siya, politik e, durumların değişmesiyle bölgede Kürtlerin bir takım haklar elde etme diğer parçalarda elde etme imkanları doğuyordu. Hatta bunun Kuzey Kürdistan'a da yansımaları olabilecekti. Dolayısıyla buna karşı Türkiye Cumhuriyeti Devleti tedbir olarak e, parlamenter sistemden başkanlık sistemine dönme ihtiyacı duydu. Çünkü başkanlık sistemiyle meselelere, gelişmelere daha seri biçimde müdahale edebileceğini ve manevra kabiliyetinin, devletin mekanizmasının manevra kabiliyetinin artabileceğini düşündü. Bu yüzden de en uygun hem ideolojik yapısıyla hem siyasetteki durumuyla, tutumuyla hem de halkta belli bir karşılığının olması itibariyle en uygun adayın Erdoğan olduğu düşünülerek mesela Ergenekon, yani Kemalizmin gövdesini oluşturan Ergenekon gitti, onun yanında yer aldı. Hatta M H P, Türk faşizminin başlıca temsilcisi olan M H P yine gitti, Geçmişte o kadar muhalefet etmesine, hatta küfür etmesine rağmen gitti Erdoğan'ın yanında yer aldı. Yani dolayısıyla Selahattin Demirtaş eğer Erdoğan'ın yanında yer almış olsaydı şunu yapmış olacaktı. Tamam, sen seni başkan yapıyoruz, sen de Kürtleri yok et gibi bir politika, komik bir durum ortaya çıkmış olacaktı. Bu bakımdan bu işler pragmatizm meselesi falan değil. Yani Kürt siyasal sınıfının bunu anlaması lazım. Bunlar Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin Kürdistan'a yönelik rejiminin, faşist sömürgeci rejiminin e, problemleridir. Veya e, buna uygun e, herhangi bir iktidardaki lider buna uygun davranmak ve bu çerçevede hareket etmek zorundadır. <clears throat> Bir başka nokta, <clears throat> şimdi bu yeni İmralı e, görüşmeleriyle ortaya çıktı. O da işte biraz farklı bir versiyon. Devlet sıkıştı deniliyor bir takım bölgedeki gelişmelerden dolayı. E, bu gelişmeleri tabii açmayacağım bu videoda. Ve bundan dolayı da Bahçeli de birlikte Cumhur İttifakı, e, hani eskiden şey söyleniyordu. E, işte Erdoğan aslında çözmek istiyor ama derin devlet var, engeller var. Şimdi artık derin devlet de yok. Yani Cumhur İttifakı devletin tümünü artık oluşturmuş durumda. Önünde engel de yok. Dolayısıyla e, şöyle düşünülüyor. Yani mutlaka Kürtlere bir takım haklar verecekler. İşte İmralı'ya bu amaçla gittiler deniliyor. E, oysa İmralı'daki görüşmelere baktığımızda orada bize gelen metinlerde Kürtlerin haklarına dair hiçbir şey yok. Mesela kimlik meselesinin çözüldüğü söyleniyor. Kürtlere herhangi bir hak verilmesi, yani bir idari özellik verilmesi veya bir takım kültürel hak, haklar verilmesi, ana dilde eğitimde dahil olmak üzere bunların tarihsel toplumsallığa aykırı olduğu söyleniyor. Yani hiçbir hakkın verilmeyeceğine dair bir metin orta yerde var. E bunun ötesinde Erdoğan, Bahçeli ve diğer e, devletin sözcülerinin, iktidarın sözcülerinin açıklamaları var. Anayasanın ilk dört maddesi değişmeyecek. İşte anayasada Türkçeden başka bir dilin eğitim dili olarak kullanılacağı değişmeyecek diye çok kesin vurgular var. E peki bunlar olduğu halde nasıl böyle bir yorum yapılar, nasıl böyle bir beklenti içine girilebiliyor? İşte bazıları bu işin içinde Öcalan varsa, yani Apocu hareketin taraftarları, biz ona inanıyoruz. İşin içinde o varsa mutlaka bir bildiği vardır, mutlaka bir karşılığı vardır diye düşünüyorlar.
Hiçbir karşılığı yok şu anda. Çünkü şu, gerçekte bölgedeki değişiklikler T C'yi belli ölçüde zorladı. Eğer Kürt hareketi doğru mevzilenmiş olsaydı, doğru bir tutum içine, içinde olmuş olsaydı özellikle Apocu hareket bir miktar zorlayabilirdi. Yani en azından masada ciddi ciddi bazı konuları tartışabilir hale gelirdi. Fakat maalesef bu yapılmadı. Yani Erdoğan'ın eli, rejimin eli rahatlatıldı ve bu yüzden de Erdoğan'ın istediği ya da Türkiye Cumhuriyeti Devleti rejiminin öteden beri Kürtler için istediği Kürtlerin asimile edilmesi ve ortadan kaldırılması yönündeki politikalarına evet denildi ve bu politikaları onlar da e, güle güle e, tabii ki uygulayacaklardır. Yani bir de şu söyleniyor. Şimdi deniliyor ki yani işte bu Erdoğan rejimine, daha doğrusu Erdoğan iktidarına da denk gelen bir takım esnemeler falan oldu. Hani Kürtçenin konuşulabileceği, yayın yapılabileceği, kurslar açılabileceği, hatta işte bir iki ders seçmeli ders olarak belli sınıflardan sonra okutulabileceğine dair. E bundan dolayı deniliyor ki yani bunlar yapıldığına göre daha başka açılımlar da yapılabilir. Örneğin ana dilde eğitim hakkı da verilebilir. Bu da son derece yanlış, tarih bilinci bakımından yanlış bir yorum. Çünkü şu, bin dokuz yüz yirmi dörtte Türkiye Cumhuriyeti Devleti kurulduğu zaman, o zaman e, Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin karşısında Kürtlük çok büyük bir güç durumundaydı. Yani bin dokuz yüz yirmi beş Şark Islahat Planı'nı hazırlayan bir ıslahat encümeni var. Bunun içinde işte İsmet İnönü'dür, Fevzi Çakmak'tır, Celal Bayar'dır, Kazım Özalp'tır. Bir de Abdülhalik Renda diye biri var. Bu, bu da son derece devletin çelik e, e, şeyinde yer alan, <clears throat> mevzisinde yer alan biri. Daha önce de Kürdistan'da görev yapmış. E, fakat o bin dokuz yüz yirmi beşte bir gezi yapıyor Kürdistan'ın tümünde ve şöyle tespitleri var. Diyor ki Kürtler dil ve kültür itibariyle çok güçlüdürler e, ve çok etkilidirler. E, Kürt, Türklük karşısında çok etkilidirler. E, biz eğer Kürtlere herhangi, yani Kürtleri ortadan kaldırmazsak, daha doğrusu mealen şöyle bir cümlesi var.
Türklüğün yaşayabilmesi, var olabilmesi organik olarak Kürtlüğün ortadan kaldırılmasına bağlıdır gibi mealin bir cümlesi vardır. Ee, sebebi şu, gerçekte o dönem e, Türkçe o kadar güçlü değil. Resmi olarak Osmanlıca kullanılıyor. Yani Arapça, Farsça karışımı ve biraz da içinde Türkçenin olduğu karışık bir dil. E, bugün konuşulan dilin bir biçimi İstanbul Türkçesi olarak kullanılıyor. Onun dışında Anadolu'nun çok çeşitli yerlerinde e, farklı, bazen birbirini anlamayacak ölçüde farklı diyalektler var, ağızlar var. Dolayısıyla Türkçe o kadar güçlü değil. E, ama Kürtçe güçlü. Mesela buna bir benzer bir şey de bin dokuz yüz otuz beşte İnönü'nün raporu var. O da bütün Kürdistan'ı gezdikten sonra şöyle bir ifadesi var. Erzincan'a diyor, Dersim'de Kürt marabalar geliyorlar ve Erzincan'ı Kürtleştiriyorlar diyor. Bakın düşünün, marabalardan Kürtleştiriyorlar. Bu yüzden Erzincan Kürtleştiği takdirde Büyük Kürdistan kurulmuş demektir. Buna tedbir almamız lazım diyor. Yani Kürtlüğe ve Kürt, Kürt, Kürtçe ve Kürtlük, Kürt kültürü o dönem e, Anadolu veya Türkiye karşısında çok daha güçlü, daha bütüncül bir özellik gösteriyor. <clears throat> Ulus olarak da böyle bir özellik gösteriyor. O yüzden o dönem Kürtçenin tümüyle yasaklanması, yani devlet dairelerinde, şehirlerde, kasabalarda, devletin olduğu her yerde susturulması, tabii ki evlerde, köylerde, e, devletin yetişemediği yerlerde insanlar konuşacaklardır kendi ana dillerini. E, ve hatta biliyoruz para cezaları bile verilmiştir. Ama bin dokuz yüz altmışlara yetmişlere geldiğimizde artık Kürtler önemli ölçüde asimile edildiler. Kürtlerin çok büyük bir kesimine Türkçe öğretildi ee, okullarda. <clears throat> Günlük hayatın dışındaki bütün alanlarda Kürtler kendilerini e, Türkçe ifade etmeye başladılar. Dolayısıyla bin dokuz yüz doksanlara gelindiğinde şunu gördüler. Yani Kürtlere bu Kürtçe yasağını, konuşma yasağını kaldırırsak, e, ufak tefek e, reformlar yaparsak bu durum Kürtlerin asimile edilmesini, e, tarihten silinmesini engellemez. Yani bunları versek de biz asimilasyona pekala devam edebiliriz. Nitekim ettiler bin dokuz yüz doksanlardan veya iki binlerin başından bugüne habire asimilasyon e, katlanarak e, devam ediyor. Çünkü e, hem çağın koşulları, iletişim koşulları gereği bu böyledir. İletişim organlarındaki teknolojik gelişmelerden dolayı bu böyledir. Hem de modern toplumlarda e, a, Bir dil, ana dilde eğitim dili olmadığı takdirde hiçbir şekilde ayakta kalamaz. Dolayısıyla Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin marjı buradadır. Yani ana dilde eğitim hakkını Kürtlere vermemek, o marj içinde bir takım açılımlar yapılabilir. Erdoğan'ın açılımı da bu marj çerçevesindedir. Yani Kürtlere ana dilde eğitim hakkını vermeyecek ve Kürtlerin kendi kendisini yönetme hakkını hiçbir şekilde tanımayacak. Ama o marj içinde Kürtlerin asimilasyonunu engellemeyecek ve Kürtlerin ortadan, tarihten kalkmasını engellemeyecek ölçüde işte bazı Kürtçe öğrenme veya yayın yapma gibi serbestlikler tanıyabilir. Bu da mevcut durumda hiçbir şeyi değiştirmiyor. Bu bir ne Kürt açılımıdır ne de Kürtlerin haklarını tanımadır. Hani bunlar hiç olmasın anlamında bir şey söylemiyorum. Bunların da elbette kullanılmasının bazı olumlu yanları var. Fakat bu bizim meselemizi çözen bir mesele değil. Erdoğan çözer, çözerse Erdoğan çözer noktasında Erdoğan'ın bu çözümü Kürt meselesinin çözümü değil, Türkler lehine bir çözüm olarak devam etmiş oluyor. Bununla e, bitirmiş olayım. Yani bizim yapmamız gereken kendi ana dilimizde e, eğitim hakkını ve kendi kendimizi yönetme hakkını kazanmak için örgütlenmek, mücadele etmek ve bu şekilde Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin karşısına çıkarak bu mücadeleyle onları zorlayarak e, ancak tarihte kalabiliriz. Bunu sağlamadığımız takdirde Kürtlerin tarihte kalma şansı yoktur. Video epeyce uzadı. Dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bir başka videoda buluşmak üzere. Hoşça kalın diyorum.